Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Yaş problemlerinde arkadaşlar bugün geliştirici test 3'ü çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Ahmet ile Mehmet'in yaşları oranı 2 yıl önce 1/4, 2 yıl sonra 1/3 olacaktır. Ahmet ile Mehmet'in yaşları farkı kaçtır? Şimdi arkadaşlar iki tane arkadaş var. Birisi Ahmet, birisi Mehmet. Şimdi yaşlarını bilmiyoruz arkadaşlar. Ahmet'in yaşına x diyelim, Mehmet'in yaşına y diyelim. Ahmet'in ve Mehmet'in yaşları oranı 2 yıl önce 1/4'müş. Arkadaşlar 2 yıl önce Ahmet'in yaşı x eksi 2 idi. Mehmet'in yaşı y eksi 2 idi. Ve bu oran 1/4'e eşitmiş. 2 yıl sonra yani Ahmet 2 yaş büyüyecek, x artı 2. Mehmet de 2 yaş büyüyecek, y artı 2 olacak ve bu sefer yaşları oranı 1/3'e eşit. Birinci ifadede içler dışlar yaparsak 4x eksi 8 eşittir y eksi 2. Y'yi bu tarafa eksi 8'i bu tarafa atarsak 4x eksi y buradan 6 olarak bulunur. Birinci denklemimiz bu. İkinci denklemde içler dışlar yaparsak 3x artı 6 eşittir y artı 2. Buradan da arkadaşlar 3x eksi y 6'yı karşıya atarsak bu da eksi 4'e eşit olacak. O zaman ben bunları arkadaşlar yok etme metoduyla her bir ifadenin değerini bulacağım. Bu 6'ya eşitti. 3x eksi y'nin değeri de eksi 4'e eşit. Alttaki denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak bir tane x kalır. Y'ler birbirini götürür. Ve burası da 10'a eşit. X değeri 10. Herhangi bir denklemde yerine yazarsak arkadaşlar ilk denklemde yerine yazıyorum. Yani 4x eksi y eşittir 6 denkleminde yerine yazarsam burası 40 eksi y eşittir 6. Y de arkadaşlar 40'tan kaç çıkarsa 6 kalır? 34. O zaman y'nin değeri de 34'e eşit. Ahmet ile Mehmet'in yaşları farkı. Dikkat ederseniz birisi 10, birisi 34. O zaman 34'ten 10'u çıkartırsam aralarındaki yaş farkı 24 yaş olacaktır. Cevap Ceyhan.
Evet, diğer sorumuz Ayşe 24 yaşındadır. Ayşe Can'ın bugünkü yaşında iken Can'ın doğmasına 6 yıl vardı. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ayşe var ve Can var. Ayşe bugün 24 yaşında ama Can'ın kaç yaşında olduğunu bilmiyoruz. Buna X dedik. Şimdi Ayşe Can'ın bugünkü yaşında iken, yani Ayşe'nin X'e dönüşmesini istiyoruz. Bunun gerçekleşmesi için Ayşe'ye X eksi 24 eklemem lazım. Ya da aradan bu kadar yıl geçmesi lazım. O zaman Can'a da aynı eklemeyi yaparsak bu 2x eksi 24'e dönüşecek. Bu olduğu zaman Can'ın doğmasına 6 yıl vardı. Yani şu ifadeye dünyaya gelmesine 6 yıl vardı demesi arkadaşlar bunun eksi 6'ya eşit olmasını söyler. O zaman buradan 2x eşittir. Eksi 24'ü karşıya atarsak burası artı 18 olacak. X eşittir 9. Ayşe Can'dan kaç yaş büyüktür? Dikkat ederseniz Ayşe 24 yaşında. Can da x'i 9 bulduk. 24'ten 9'u çıkarttığımız zaman 15 yaş büyük olacaktır Ayşe. Doğru seçenek Ceyhan. Evet, bir başka soru. Nihal ile Mert'in bugünkü yaşları toplamı 42. Mert Nihal'ın bugünkü yaşındayken yaşları toplamı 22 idi. Mert'in bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi iki tane yine isimleri yazdık arkadaşlar. Nihal ve Mert. Şimdi bunların yaşları toplamı 42. Hemen birisine x, birisine y dedik. X artı y'nin toplamı 42'ye eşit. Şimdi Mert Nihal'ın bugünkü yaşına geldiğinde, şimdi Mert'in arkadaşlar ok çıkarttık. X'e dönüşmesini istiyoruz. O zaman bu y'ye ben x eksi y eklemem lazım ki y x'e dönüşsün. Aynı eklemeyi x'e yaparsak burası 2x eksi y olacaktır. Bu gerçekleştiğinde arkadaşlar yaşları toplamı 22 eşitmiş. Yani şu ifade ile şu ifadenin toplamı olan 3 tane x eksi 1 tane y'nin değeri 22. Ben bunları taraf tarafa toplarsam y'ler birbirini götürdü. Bu 4x eşittir 64 oldu. X de buradan 64'ü 4'e böldüm. 16. Mert'in bugünkü yaşı yani y'yi soruyor. X ile y'nin toplamı 42'ye eşitti. Ben x'i 16 buldum. 42'den de 16'yı çıkartırsak y buradan 26 olarak bulunur. Doğru seçeneğimiz Edirne seçeneği.
Evet, bir başka soru arkadaşlar. Ayşe, Başak ve Can'ın yaşları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Üçünün yaşları toplamının 1/3'ü Can'ın yaşından 6 eksiktir. Hemen 3 kişi yazalım arkadaşlar. Ayşe, Başak ve Can isminde 3 tane arkadaş var. Şimdi birisinin yaşına X, Başak'ın yaşına Y, Can'ın yaşına da Z dersek. Üçünün yaşları toplamının 1/3'ü. O zaman yaşlarını topladım arkadaşlar. 3'e böldüğüm zaman bu Can'ın yaşından 6 eksiktir diyor. Can'ın yaşı Z idi. O zaman bu Z eksi 6'ya eşit. 3 yıl önce üçünün yaşları toplamı arkadaşlar 3 yıl önce X artı Y artı Z her biri 3 yaş küçüleceği için aslında toplamda 9 yaş küçülecekler. Bu arkadaşlar Can'ın o yıldaki yaşının 2 katına eşitmiş. Can'ın o yılki yaşı Z eksi 3'e eşit ve bunun 2 katına eşit olacak. O zaman X artı Y artı Z eksi 9. Şurada içeriye dağıtırsak burası 2 tane Z eksi 6 olacak. O zaman şöyle yapalım. Şu eksi 6'yı da bu tarafa atarsak X artı Y artı Z eksi 3 eşittir 2Z. Gerçi şu Z'yi de karşıya atalım. X artı Y eksi 3 eşittir Z olsun. Şimdi arkadaşlar şu ifadede de içler dışlar çarpımı yaparsak X artı Y artı Z eşittir 3 tane Z eksi 18 olur. Yine X artı Y eşittir 2 tane Z eksi 18'e dönüşecek. Şurada da aslında biz X artı Y'yi yalnız bırakalım. Bu Z artı 3 şeklinde olsun. Yani şurada ben X artı Y gördüğüm yere Z artı 3 yazabilirim. Bu da 2 tane Z eksi 18. Düzenlersek burası 21 olur. Z'yi de sağ tarafa attık. Z eşittir 21. Can'ın yaşı bugün kaç yaşındadır diyor. Dikkat ederseniz Can'ın yaşı Z idi. O zaman seçeneğimiz Bursa. Evet, diğer sorumuz arkadaşlar. Bir annenin yaşı iki kızının yaşları toplamından 36 fazla. Anne var ve iki tane kızı var. Kız 1, kız 2 olsun. Yaşları toplamından 36 fazladır. Birisine x diyelim, birisine y diyelim. Annenin yaşı x artı y artı 30 olacak. 3 yıl sonra annenin yaşı arkadaşlar x artı y artı 39 olur. 3 yıl sonra diye yazalım. 3 yıl sonra Kızların yaşı birisi x artı 3'e, birisi de y artı 3'e dönüşecek. 3 yıl sonra annenin yaşı yani x artı y artı 39 arkadaşlar kime eşitmiş? Kızların yaşları toplamının 4 katı. Kızların yaşları toplamı x artı y artı 6'nın 4 katına eşit. Düzenlersek burası x artı y artı 39 eşittir. 4 tane x 4 tane y artı 24. 24'ü bu tarafa, x ve y'yi bu tarafa atarsak 15 eşittir. 3 tane x 3 tane y kalacaktır. 3'e sadeleştirdiğimiz zaman x ile y'nin toplamı 5. Anne bugün kaç yaşındadır diyor. Anne bugün x artı y artı 36 yaşındaydı. X ile y'nin toplamı da 5'e eşitti. 5 artı 36 annenin yaşı 41 olarak tespit edilir. Doğru seçeneğimiz Adana. Evet, son sorumuz arkadaşlar. 1983 yılında doğan bir adam yaşını soran bir arkadaşına bugünkü yaşım doğum yılımın rakamlarının toplamına eşittir diyor. Arkadaşlar 1 artı 9 artı 8 artı 3'ü toplayacağız. Bu arkadaşın yaşı arkadaşlar 9, 1 daha 10, 18, 21 yaşında. Şimdi bu arkadaşın 21 yaşında olabilmesi için 1983 yılında doğduysa buna 21 yaş eklersek 4, 10 elde var 1, burası 10, burası da 2 olacaktır. Yani 2004 yılında 21 yaşında olur. Ve bu soruyu da bu şekilde çözdük arkadaşlar. Son videomuz olacak arkadaşlar. Bir sonraki videoda yaş problemini çözeceğiz ve yaş problemlerini bitireceğiz. O zamana kadar arkadaşlar bol bol soru çözün. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.